Burası bir yol kenarı ve ülkemizin hali bu şekilde. Okullarda ne kadar biz çevreye önem anlatsak da insanlar ailesinden öğrenmediği sürece hiçbir işe yaramamakta. Biz ancak belki birkaç kişi etkilemekteyiz. Birkaç öğrencimizi. Ama onun dışında şu hale bakın. Şu hale bakın ya. Yazık. Bu doğa bizim doğamız. Bu dünya bizim dünyamız. Şöyle bakın. Sigara izmaritleri kar yağmış gibi.
Ağaçlar diyor ki bana çöp atmayın, yangınlar yapmayın.
Bakın. İşte kar yağmış gibi sigara izmaritleri. Maalesef.
Bana çöp atmayın, yangınlar yapmayın.
Yazık. Çevremizi korumamız lazım. Dünyamızı korumamız lazım.